Saçma bir mimari kimin yaptıkları belli değil. Böyle naylon naylon şeyler koydular tarihi
Peki kolay gelsin sizlere. Kolay gelsin.
Çarşıda 3 tane hırdavatçı vardı. Biri babam, en büyükleri.
Tabii.
Burası Ihıcık Mehmet'in, eski Ihıcık Mehmet'in hırdavat dükkanı.
Kömbeyci. Ha.
Üstündeki de Dolmacı Kemal amcanın hırdavat dükkanı.
Hırdavat. 3 tane hırdavat.
Bütün Antakya'nın
Hırdavatlarını buralar şey yapardı.
burası.
Yalnız sana bir hikaye anlatayım. Enteresan bir şey. Yahyacığım. 67 yılıydı herhalde. Lise 2'deydim. Gözlüğüm kırıldı benim. Duydun mu? Gözlüğüm kırıldı ve gözlük yapacak Antakya'da adam yoktu. İskenderun'a götürdüm, gözlüğü yaptırdım. Yıl 1967.
Evet. Çünkü 67'de tam Ermenilerin buradan 50'li yıllarda, hatta 40'larda, 38'lerde göç ettiğinin
Evet.
zanaatkarlığın küçüldüğü dönem.
Evet, evet. Demek Butros diyorsun. Butros Mersin'de biliyorsun gemi acentası.
Evet. Hayırlı işler canım. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Atasının işini devam ettiren
Memnun oldum.
yegane esnaflardan bir tanesi kalan. Allah işini rast getirsin bu genç güzel oğlan. Kolay gelsin.
Yahya 1/1 Antakyalı, ben 1/2 Antakyalı.
Öyle mi?
Peki hadi eyvallah.
Bizler daha doğmadan bu abimizin babası Akış Fabrikası'nın genel müdürü.
Orta ve lise bölümü burada okumuş. Ve önce Adana.
60, 65, 67 yılı.
Sonra yani eski bizim buranın esas eski şeyleri daha biz doğmadan.
65, 66, 67. Tabii tabii. Ama çok değişmiş.
Hayırlısı.
Antakya büyümüş.
Çok değil.
Kıymetini de bilin.
Yabancı da çok oldu. Eski Antakyalılarımız kalmadı.
Her tarafta. Ama her tarafta.
O yönden doğru.
Her tarafta aynı şekilde.
Doğru, her yönden öyle.
Peki.
Hayırlısı.
Oldu, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol abim.
Kolay gelsin.
İşin rast gelsin. Güle güle.
Allah bereketini versin.
Allah razı olsun sizlere de.
Peki. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Faruk'cum gidiyoruz.
Bak arkadaş, bir amcam elinde tespihle geliyor. Yemeği yaptırmış tepsiyle fırına getiriyor.
Ne o?
Fırın da orada.
Ha, orada yapılacak.
Pişirme fırını.
Anladım. Fırına geliyor şey. Burada başka bir otel mi?
Aynı otelin devamı çektiğimiz yerin devamı.
Ha, önün arka tarafı.
Evet. Bu 4 tane evi birleştirmişler.
Çok güzel ya. Şey gibi, Savon Otel gibi burası da olmuş. Tabii tabii, gayet güzel.
Uzun çarşıya paralel arka sokağa geçiliyor.
Evet. Giden değil mi? Yahya'cığım, şimdi Adana'da da Tepebağı bu şekilde restorasyona aldılar, biliyor musun?
İnşallah başarırlar.
İnşallah, ama tabii büyük iş o. Çok büyük iş.
40 sene önce oradaydım, yapıyoruz demişlerdi.
Yok, daha yeni yeni yapılıyor.
40 senedir sevgili okul arkadaşım Zeydan Karalar bu işe el atarsa belki olur.
Evet. <laughs> Hayırlısı. Zeydan Karalar senin şeyin mi? Okul arkadaşı değil mi? Biz buraya mı gelmiştik? Nereye geldik?
Rakamın arka kapısına geldim.
Ha. Ha, bu şemsiyeler İstanbul'da da var. <laughs> Evet.
Hakan kış. Burası açık normalde.
Kapalı diyor ama açık. Buradan mı geçelim? Gel Faruk'cum geç. Pöç kasabı değil mi? Tamam. Oo, gayet güzel dekorasyon falan.
Girdiğimiz yer arka ev.
Efendim?
Şu an evin kapısından girdik. Burası dükkan değil.
Girdik.
Dükkan şu tam şurasında.
Ha oradan tamam. Demin biz oradan geldik.
Burada iki tane de ayrı ev var.
Tamam tamam.
Evin çatısına da bir yerler yapmışlar.
Çok güzel ya. Bu evin duvarı değil mi?
Bazı duvar, dış duvarı, öbür evin dış duvarı. Bakın buradan diğer eve geçiyorsunuz.
Dış duvarı tamam. Ha evet. Taş fırın diyor ora.
Diğer ev aslında.
Evet. Çok güzel. Efendim? Tamam. Terastan şey görünüyor mu? Çarşının şeyi. Ha yok. Tamam. Daha mı yukarıya çıktılar? Tamam. Evet.
Bana ben ayran. Evet. Bunu bir daha tekrar tarif eder misin lütfen?
Burada lokantaların olmadığı dönemde kasaplar lokanta vazifesi yapar.
Evet.
İstediğiniz yerden eti keser, kıymayı hazırlar. Siz yandaki manavdan maydanozu, biberi, domatesi, soğanı alırsınız dışarıdan.
Evet. Evet. Zerzevatını.
Zerzevatı, etin içine de karıştırılan bölümü. Kendisi o kıymayla beraber onları karıştırır, tepsiye basar bu şekilde. Fırına gönderir. Siz götürürsünüz fırına. Sonra gelir kasabın dükkanında bunları yer ve ücretini öyle ödersiniz. Eski lokanta usulü bu.
Usulü oydu, tamam.
Halen burada devam ediyor.
Bir de o eskiden hatırladığım kadarıyla burada el kıyması vardı şeyle o.
İşte bu el kıymasıyla yapılan şey.
Ha. Ne
Ama artık el kıymasıyla herkes uğraşmıyor.
uğraşmıyor.
Makineler çıktı.
O neydi o bir şeyli bir bıçak vardı.
Ben.
Zırh mı? Ha, zırh bıçağı vardı. Zırh gibi hani şöyle şeyli yarım ay gibi.
Evet, evet.
Peki. Yahyacığım bu nasıl yenilecek yani usulünü biz bilmiyoruz ha. Sen tarif edeceksin, biz de seni takip edeceğiz yolunu.
Ekmeği böyle sandviç gibi yapıp.
Doktorların oraya mı gel? Bak eski şey Antakya evi.
Bu sen Doktor Kör Avni'yi bilir misin?
Yok bilmiyorum. Bilmem ne doktoruydu?
Cerrah
Yok duymadım.
Avni Yahyaoğlu.
Ha. Yok duymadım, hayır. Burası da mı şey oldu otel?
Burası onun evi, evet.
Ha, kafe. Cemile Halefoğlu konağı
Doktor Avni'nin, Kör Avni'nin yeri.
yeri diyorsunuz. Tamam. İçeriye bir bakabilir miyim?
Abi vakit yok, bak 58 dakika kaldı.
Tamam geliyorum.
Evet, burası da Kurtuluş Caddesi.
Sevgili marangoz seni bekliyor abi.
Of, ayağım kaydı. Neccar Camii. Girelim mi bir içine caminin?
Burada hoca seni bekliyor. Namazı kıldırmamış.
<laughs> Tamam.
Bak benim büyük büyük dedemin en büyük dedem burada yaşıyormuş abi. Biliyor musun?
Öyle mi? Yahya.
Bak adını yazıyor orada.
Ha, evet, evet.
Aşağı inmek ister.
Yok. Gerek yok değil mi? Zaman kaybetmeyelim.
Lahitlerin olduğu yer.
Yok. Sonra.
Buranın altı şapel. Yani mini bir kilise.
Kilise
Anadolu'daki Orta Doğu tarafından gelen ilk Müslümanların cami yaptıkları yer kilise yıkıntısının üstüne yapmışlar. Ancak kilise yıkıntısını da onarıp ona hürmeten, ona dokunmadan üstüne camiyi yapmışlar.
dokunmadan cami yapmışlar.
Dolayısıyla camiye de o zamanki ilk burada Hristiyan olan şimdiki adıyla Habibi Neccar veya Türkçesi sevgili Marangoz'un adını vermişler.
Denilen marangozun. Evet, evet.
Hristiyan olarak ölen marangozun adını üstüne vermiş.
Sana şunu söyleyeceğim Yahya'cığım. Türkiye'de 3 tane vilayet bu konuda çok çok önemli. İstanbul, Mardin ve Antakya.
Evet, kadim şehir.
Evet. Ama burada sinagog var. Tarsus'ta yok.
Tarsus Hristiyan şehri olarak evet, ama burası daha eski bir şehir.
Tabii burada çok 3 tane dine, medeniyete hizmet etmiş bir şey var.
Kadim din Yahudi, sonra İsa'nın iki havarisinden, 14 havarinin ikisi buraya geliyor.
Evet.
O havari ikisinden de biri buradan Tarsus'a gidiyor.
Tarsus'a gidiyor. Doğru, doğru.
Paulus.
Sinagog vardı herhalde burada değil mi?
Sinagog var, ileride göreceğiz.
Şimdi burada bak Katolik var, Ortodoks var bildiğim kadarıyla, bir de Protestan.
Maalesef sonradan Protestan ihdas ettiler.
Protestan da bizim. Öyle mi?
Protestan diye bir yaşam biçimi Yoktu. Öyle bir inanç da yok kadim.
Ha, ama bizim eskiden o vilayetin orada, yani bizim oturduğumuz evin arka tarafında bir kilise vardı. O Protestan kilisesi diye biliyorum.
Efendim sonradan hepsi yapılan
Şeyler oldu.
yama işler.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam.
Kadim burası Arap Ortodoksu.
Evet.
Yine sonradan Katolik olanlar var.
Katolik var.
Çok az bir miktarda ama Protestan hiç yok eskide.
Evet. Evet. Şöyle bir caminin avlusunu alayım ve gidelim. Gidebiliriz, evet. Oraya soracaksın. Ben kameraman. Orası şey, reis.